Arkadaşlar bu ipliğimiz yenilendi. Stoklarımız. Bunu daha önce çok beklemiştik, gelmemişti. Geçişli ipliğimiz. İpliği nasıl diye soruyorsunuz. Koton makrome içinden böyle geçişli. Koyudan açığa doğru veya açıktan koyuya doğru sarımına göre değişebiliyor. Şu modeli çalışmıştım ben size. Bunun gerilerde anlatımı var ama herhalde çok gerilerde kaldı. Ben sizler için yine hemen buradan elimde vardı zaten göstereceğim. İki şeyde bir çiçek oluşuyor arkadaşlar. Şimdi ilk sıramdan Songül'üm gel yanıma otur. Bunu ben taban üzerine yaptım. Bunu kendinden şu şekilde yakınlaştırabilirsen Songül'üm. Altını kendinden taban örebilirsiniz. İstediğiniz genişlikte yapabilirsiniz. Modeli kurabilirsiniz. O diğerlerin şeyleri var. Şimdi bakın arkadaşlar. İki sefer doladım. Şu ortaya. Bakın. 1, 2, 3. İki sefer doladım. Bakın 3 tane trabzan yaptım. 2 zincir çekiyorum. 2 sefer doluyorum. 1, 2, 3. Tamam. Şöyle yaptım. Şimdi bir zincir çekiyorum. Onu buraya sabitliyorum arkadaşlar, araya. Sık iğne ile. Tekrar bir zincir çekiyorum. Kesin eşini arıyordur Songül. Canlı yayına geçtiğimiz zaman arıyor ya. <laughs> İbrahim Bey yakalandı. Telefonu ben alayım. Şunu sen tutar mısın bana? Şöyle elime. Böyle örgümü alabilecek şekilde tutarsan sevinirim. Bir, iki zincir çektim. İlk sıramız bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci sırada bir farklı şeyi var. Yapılışı daha farklı. Alt tabanı da başlarken bununla beraber başlıyoruz. Yani bunu yapıyoruz en altına. Şuraya bunu yapıyoruz. İster taban üzerine yapın, isterseniz kendiniz tabanı bölün. Hiç fark etmiyor. Gözüküyor mu ördüğüm şekil? Şimdi ben bunu hızlı hızlı öreceğim arkadaşlar. Bu sırayı tamamlayacağım. Size bir üstünü de göstereceğim. Bu yayınlandığı zaman ilk başlangıcına bakarsınız. Çünkü sırayı dönerken biraz zaman geçecek. Hani niye hızlı ördünüz falan derseniz ilk